Şimdiki stüdyo konuğum İbrahim Gökçek Beyefendi. Yeniden buluştuk işte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun siz.
Hamdolsun bizler de iyiyiz. Bugün birçok hastalığı konuşacağız. Bitkilerle tedavisini konuşacağız. Elinizdeki o yeşil dal nedir efendim?
Ginkgo biloba.
Ginkgo biloba bu mu?
Ginkgo biloba bu, evet. Ginkgo biloba.
Ama Ginkgo biloba'nın toprak altında yetiştiğini söylerler.
<laughs>
Bu Türk Ginkgo bilobası mı?
Çok komik. <coughs> İlk defa duyuyorum yer altında yetişiyor dediniz ya, ilk defa.
Evet, neden komik efendim? Ginseng yer altında yetişiyordu. Ginkgo biloba da aynen öyle değil mi?
Ginseng, bu Ginkgo biloba 50 metre yüksekliğinde bir ağaç.
Hep siz mi şaka yapacaksınız? Biraz da biz yapalım efendim.
<laughs> Doğru.
Ginseng'in toprak altında yetiştiğini biliyoruz. Doğru mu? Bu da doğrudur herhalde.
Doğru, o kök, o kök.
O tamamdır.
<coughs>
Ginkgo biloba <coughs> atom savaşlarında bile tek yaşayan bitki olarak bilinir. Şu elinizdeki bitki bu o mudur efendim?
Evet, Amerika Birleşik Devletleri Japonya'nın Hiroşima şehrine bomba attığında bütün bitki örtüsünü yakmış, hatta insanları, hayvanları, her şeyi yakmış, öldürmüş.
Bütün canlılar ölmüş.
Bunun da yaprakları dökülmüş. Fakat bir yıl sonra sadece bu bitki tekrar yaprak ve çiçek açmıştır.
Evet.
Hiçbir bitki yeşermezken sadece 30 yıl, 40 yıl hiçbir bitki orada yetişmemiş. Sadece bu ginkgo biloba bir yıl sonra tekrar yeşermiş ve çiçek açmıştır.
Yeşermiş. Evet.
Bunun birçok özelliği var. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Geçen bana çok klinik araştırmasından çok soru soruldu. Bu hafta hazırlıklı geldik.
Evet.
<laughs> Evet, buyurun.
Şu Ginkgo biloba'ya ben de bir bakabilir miyim? Evet, enteresan. Bunu Amerika'dan mı getirttiniz? Nerede yetiştirdiniz bunu?
Türkiye'de artık parklarda, bahçelerde süs bitkisi olarak yetiştiriliyor yavaş yavaş.
Ne kadardır bunun boyu efendim?
50 metre olabilir.
Olabiliyor. Ağaç şeklinde yani.
Yani 50 metre 1000 yıl yaşayabilir.
Peki Ginkgo biloba'dan alınan, kullandığımız, hatta sizin de önerdiğiniz bitkiler var mı? Var değil mi? Ginkgo biloba.
Yaprağının çayı içilir ama ginkgo
Evet. Yani bu bütün ağacın dallarından mı alınıyor, kökünden neresinden alınıyor?
yaprağını <laughs> dalındaki
Yaprağından. Ha, şu yapraklardan yani.
yapraklardan.
Hmm.
Fakat birleşimindeki ginkgoloid denen etken madde çok çok az olduğu için çayının içilmesi etkili fakat yeterli değil.
Evet.
Yani bir ton içeceksin ki kafan rahatlayacak, beyne kan akışı artacak. Bunun özelliği beyni besleyici, beyne kan akışını artırıcı.
Hı hı.
Kulak çınlaması, baş dönmesi, baş ağrısı, migren, üzüntü, sıkıntı, beyin fonksiyonlarını artırıcı, unutkanlığa karşı, hafıza zafiyetine karşı dünyada
Hı hı. Evet, hafıza zayıflaması, unutkanlık. Hı hı.
en etkili bitki. Dünyada en çok satılan Bitkisel ürün ginkgo biloba ürünleri dünyada.
Yani bu. Bunun yaprağı mı yani?
Evet, bunun yaprağı yeterli değil. Çünkü birleşimdeki et.
Çinliler bunun her şeyini keşfetmiştir. Siz geride kaldınız o zaman.
Onlar bunun meyvesini de kavuruyorlar. Meyvesi böyle bizdeki eriğe benzer.
<coughs> Evet.
Kavurduktan sonra meyvesini yiyorlar.
Kökünden de bir şeyler yapmışlardır. Siz çok konuda geri kalmışsınızdır İbrahim Bey. <laughs>
<laughs> Şimdi
Bu Çinliler çok yaman adamlar yani.